Şimdi kapalı mı?
Evet.
Hı?
Kobani'ye, evet, yok devam.
Ha, Kobani'ye gittik işte, lokma dağıttık.
Ah ne güzel.
Ha, evet, evet,
Hizmet, insanlığa uzanan eller.
evet.
Türkü, Kürdü, hepsi kardeş.
Evet, öyle dedik.
Alevisi, Sünnisi, lokmalar dağıldı.
Bak, evet, lokmaları dağıttık. Ve aynen şöyle dedim. Bu sağır kulaklarımla, topal ayağımla, arkadaşlarımla beraber gittik.
Ay canım benim.
Bu, kı-, bu kışın yine gittik Şengal'e.
Vah vah. Maşallah, Şengal'e gittiniz.
Evet.
Evet sevgili izleyenler, sürpriz. Söyleşinin sürprizi söyleşinin sonunda çıktı.
Evet, gittik. Erbil'e gittik.
Erbil, Şen... Vay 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 vay.
Erbil'e gittik. Erbil'e gittik.
Ne güzel yapmışsınız dedem. Anlatın biraz o zaman.
Evet, evet. Gittik işte. Bu şeyde Şubat'ın beşinde buradan gittim. Daha on beş gün önce geldim işte. Tam bir ay kaldım. Köyde. Oradan gittik, şey Erzincan'a gittik. Kürtçe orada cem yaptık. Bizim dille. Kendi akrabalar, arkadaşlarımla.
E, bizi de götür dedem. Gelsek götürür müsün?
Çalışıyor değil mi?
He, çalışsın, çalışıyor.
Hı? Evet.
He.
Çalışıyor, evet. <laughs> Evet.
Bizi kaçırırlar mı orada?
Evet, evet.
Gelsek. Makineleri filan. Aa, bu çocuklar da gelsin beraber gidelim. Gidebilir miyiz?
Nereye?
O gittiğiniz yerlere. Şengal'e.
Şengal'e, onu başka zaman anlatayım ben. Ha, şimdi değil onu. <laughs> Onu, onu kameraya anlatmam ben.
<laughs> Hey.
<laughs> Evet.
Tamam. Peki hayattan memnun musun dedem?
Ya hayattan tabii bir daha dünyaya gelirsem Hayri Dede olarak gelmeyi isterim.
Peki ölünce ne olacağız dede?
Ne?
Ölünce, göçünce ne olacağız?
Ölünce. Ölünce e, benim eğer kanunlar el verirse, müsaade ederse, etmese de yaksalar iyi olur. Yaksınlar küllerimi, Munzur'a atsınlar. Munzur'a alsın gitsin. Munzur nereye gidiyor? O gördüğüm, bu kışın gördüğüm topraklar, dümdüz arazi. O arazi kimindi? O araziyi Araplar o bölgeyi kuşattığı vakit oranın halkını alıp kendisine kul etti. Mevali dedi onlara. Köle Müslüman. Ve o verimli sebat arazilerini kendilerine mal ettiler. Onları köle olarak kullandılar. Mevali dediler. O mevaliler isyana karşı çıkarken bizim atalarımızı hilafete getirmek istiyorlardı. Yani Ali'nin soyunu.
İster istemez Araplar onlara baskı yaptığı gibi bize de yaptılar. Bizim kutsallığımız işte o mevali halkın içinde büyüdüğümüz için, o mevali halkla beraber savaştığımız için. Örneğin bir şey anlatalım. Ee, Harun Reşit en büyük Ehl-i Beyt düşmanıydı.
Evet, buraya, evet. Evet, evet.
Ee, Musa-i Kazım'ı, Musa-i Kazım en çok zindanda kalan imamdır. Neden? Çünkü Harun Reşit'in baskısıydı hep. Onlar ne yapıyordu? Mevali halk Musa-i Kazım'ı hilafete getirmeye çalışıyordu ama onlar karşı çıkıyordu. İşte biz onların yanında kutsallaştık. Onların piri, mürşidi, rehberi olduk. Ve Horasan'a İmam Rıza gelirken Mükerrem-ül Mücab, o da beraberdi, kardeşi. Bizim dedemiz Mükerrem-ül Mücab. Mükerrem-ül Mücab'ın e, İmam Rıza'dan sonra Mükerrem-ül Mücab padişah oluyor. Ondan sonra İmam Rıza'nın oğlu oluyor. Daha sonra İmam Rıza'nın torunu padişahlığı kabul etmeyince bizim dedemiz Seyit Hasan oluyor. O aynı zamanda Hacı Bektaş Veli'nin atalarıyla aynı şeyden. Kutsallığımız oradan geliyor. Yoksa ki biz başka benzemiyoruz.
Evet.
Asla.
Peki e, aklıma geldi.
Bir
Kurban dediniz ya sizin kurban, kurban yaklaşmak, teslim olmak. Kurbanı niye keser Aleviler? Niye ver?
Vallahi kurbanı şöyle diyeyim. Kıyamazsın baş cana, ağırdır girme meydana. Bu meydanda nice başlar kesilir de soran olmaz. Bu nedir biliyor musun? Ee, asil kurban. Mesela görgü yapılırken veyahut da bir müsahip erkanı yapılırken müsahipler bir kurban getirir, keser. Pişirir, etini yerler. Ama orada asil kurban hayvan boğazlama değil. Asil kurban cananı tarafından öz canı sızdırılan o talibin kendisi. Evet. Yani orada o mürşidine hicapsız teslim olmuş. Kendi iradesini mürşidin rızasına yok etmiş. Mürşit onu kesse de kimse karışmaz. Kurban odur işte. Hayvan boğazlama değildir.
Eyvallah.
Heh.
Çok teşekkür ediyoruz. Sağ ol, var ol.
Evet.
Nefesin kutlu olsun, keskin olsun.
Sağ olun.
Her zaman görüşelim.
Ha, şimdi <laughs>
Evet. E, son olarak onu bağlayalım sevgili izleyenler. E, Bugün Sultanahmet'te Divriği Gazetesi'nin bulunduğu mekanda e, bize ev sahipliği yaptılar sağ olsunlar. Burada bir söyleşi gerçekleştirdik. Hayri Hasan Şanlı dedemiz, e, Dersimli, Tuncelili bir dede, kendi yöresinden, coğrafyasından, inanç penceresinden bize güzellikler sunmaya çalıştı. Ve e, oranın nasıl canlı bir yapı olduğunu, gelenekleriyle, görenekleriyle, inanç dünyasıyla nasıl canlı bir yapı olduğunu söylemiş oldu. Dinamik bir yapı olduğunu söylemiş oldu. Ve dolayısıyla e, Muharrem aynı zamanda e, bir e, yas günüdür. E, yas-ı matemdir. Nefesler söylenir, mersiyeler söylenir, ağıtlar yakılır ve dolayısıyla orada e, Dersim'de de Hazreti Hüseyin ismi yankılanır dağlarda ve aynı zamanda Sarı Saltuk'ta önemli bir eren olarak sevilir, sayılır. Ve yine aynı şekilde söyleyelim ki oradaki bütün dedelere saygımız, sevgimiz var. Hizmet yürüten Ahmet Yurt dede de dahil olmak üzere. Dedemizin bu kendine has üslubuyla yirmi beş yıldır araştırarak, okuyarak, inceleyerek bu hizmetlere yapmış olduğu katkılar e, tabii ki yadsınamaz, çok önemlidir. Gelenek yaşıyor, gelenek yaşayacak. Dersim dağları ziyaretçilerini bekliyor. Aynı zamanda oralar yaralı iller, yaraların sarılması bekleniyor. Nevruz'uyla, Hızır'ıyla, Muharrem erkanıyla, cemleriyle, cemevleriyle, ziyaretleriyle yaşayan canlı bir coğrafyanın ismidir Dersim. Hepinizi Dersim'i görmeye, oralarda birkaç gününüzü geçirmeye davet ediyorum. Ben de birkaç kere gittim, etkilendim. Umarım ömrüm oldukça daha doya doya yaşarım Dersim'i, yani Tunceli'yi. Sağ olun, var olun. Yeni söyleşilerde buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın, dostça kalın.